Muğla'dan herkese merhaba arkadaşlar. Şöyle kısa bir çekim yapmak istedim. Ekim dikim işleriyle uğraşıyorum. Bir çılgınlık yapacağım. Şunun kellesini alacağım arkadaşlar. Ortadan yavrular, bebişler versin. Çok sevdiğim bir tür üretmek istiyorum. Yapraktan yapıp büyümesini <laughs> beklemek istemiyorum. Biraz yaprak da alırım tabii de. Bakın arkadaşlar. Şöyle bir set hazırladım satış için. 3 tane siparişim var. İlerisi için de sipariş verenler oldu. Şöyle çelikler aldım. Köklensin diye koydum. Şu yeni aldığım para ağacını. Şöyle büyük bir kızım vardı. Onun şurada bir sürü yavrusu vardı. Şöyle gördüğünüz gibi onun büyük anacını kestim. Yavrular büyüsün gelişsin. Orayı da çok kapattı zaten. Baksanıza çok yavru veren bir tür. Şöyle birkaç tanesinden kelle alacağım. Şöyle tombiklerden koydum. Kübik frostlardan koydum. Şöyle özel tür bir ayon türüm vardı. Ondan koydum. Şöyle draka koydum. Şöyle yine özel türüm vardı. Yavruları vardı demiştim hani. Onu şey yaptım. Şurada kristatım var. Abuseumum var. Şöyle Variegata Joyce'um var. Bunları köklendireceğim. Zaten bir sürü yavrum vardı ama şöyle anaçlardan da koymak istedim. Küçük küçük olmasını istedim. Koyduğum kargoya türler büyük olsunlar istedim. Mesela şunu da koyarım. Şöyle bir Fabiola koyarım. Şundan koyarım. Şöyle çok var o türümden de çünkü yapraktan da çok üretmiştim bunu. Şöyle pluvnatalarımdan koydum. Klavatumlarımdan koydum. Vera Higgins koyarım kargoya. Şöyle opalina koyarım. Şöyle ghostlarım var. Ondan sonra yani 30 tür diyorum arkadaşlarım, 30 türü geçiyor. <laughs> Ben 40-50 tür yapıyorum onu. Şurada güzel türlerim var. Şöyle Romea'lardan koyarım.
Şöyle bakın şurada da bir drakon var. Onu da koyarım. Şöyle minik güzel türlerim var. Şu zannedersem Dusty Rose. Perle zannediyordum onu ben ama perle değil. Onlar Dusty Rose muhtemelen. Bakın burada da Romeo'larım var. Taurus'um var. Bunlardan da koyarım kargoma. İsteyen olursa ruj çiçeğimin çeliklerinden de koyarım. Şu türümden de koyacağım kargoya arkadaşlar. Hani 300 liraya 30 tür diyorum ama o 40-50'yi buluyor. <laughs> Ve onu da koyayım, bunu da koyayım derken çoğalıyor da çoğalıyor. Zaten şu tepsi hazırladığım şu şeyin içinde 23 tür var şu anda. Böyle arkadaşlar kısa bir video çekeyim. Hani bana sipariş veren arkadaşların bilgisi olsun istedim. Bakın mesela şurada arzem var. Arze koyabilirim. Şu yumuklarımdan koyarım. Lüdülgemlerden koyarım zaten. Onları hep koyuyorum kargolarıma. Şu türümün de saksısını değiştirdim arkadaşlar, bakın. Acolisim. İsteyenler olursa Ion Kiwi'den de koyabilirim. Böyle arkadaşlar. Şöyle küçük bir video çekeyim istedim. Benim saksı değişimlerime devam edeyim. Yarın inşallah yapabilirsem. Şu anda hava kararıyor. Gündüz gözüyle bir video daha çekerim. Hoşça kalın, sevgiyle kalın, mutlu kalın, hoşça kalın. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Şu Vera güzelliğine.